Merhabalar, 7 Nisan 2022 tarihinde Merkür-Satürn etkileşimi olacak. Bu etkileşimden bahsedeceğim sizlere. Çok kısa bir video paylaşmayı planlıyorum. Öncelikle biliyorsunuz ki Nisan ayında gezegen kümelenmeleri kendini göstermeye başladı. Neptün-Jüpiter kavuşumu etkilerini hissetmeye başlarken aynı zamanda Güneş'in, Merkür'ün ve Kiron'un kavuşumu da geçtiğimiz Koç yeni ayı ile beraber hali hazırda etkisini sürdürmekte. 7 Nisan tarihinde de Merkür ve Satürn arasında 60 derecelik bir açı oluşacak. Merkür Koç burcunun 22 derecesindeyken Satürn de Kova burcunun 22 derecesinde bulunacak. Ve bu etkileşimle beraber özellikle güzel haberler, güzel teklifler almak, kalıcı başlangıçlar yapmak, anlaşmalara imza atmak, özellikle profesyonel hayatınızla alakalı ki burada Pallas'ın da olduğunu görüyoruz. Profesyonel hayatınıza dair geçmişte çözemediğiniz problemlere dair kalıcı çözüm yolları bulmak, yeni fikirler ortaya çıkarmak, bunun yanı sıra yeni tekliflere açık olmak, aynı zamanda kalıcı girişimlerde bulunmak adına güzel bir gün olacaktır. Tabii ki 22 derece civarında gezegen dizilimleriniz varsa doğum haritanız daha çok tetikleniyor olacak. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.